Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Öklid bağıntılarında bugün geliştirici test 2'yi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. ABC ve AED dik üçgenler, bazı kenar uzunluklarımız verilmiş. BH uzunluğu kaç santimdir diye soruluyor. Öncelikle AED üçgeninde arkadaşlar şunu yapacağız. Dikten dikinilmiş öklit bağıntısı yapacağız. Şuradaki uzunluğumuza M diyelim. Kök 6'nın karesi eşit olacak arkadaşlar M çarpı 3'e. Buradan 6 eşittir 3M, M de buradan 2 santim olarak bulunur. Şimdi AD uzunluğu tamamı 5 santim. Bu uzunlukta DC uzunluğuna eşitti. O yüzden burası da 5 santim olacak. Şimdi biz ABC üçgeninde öklit bağıntısını yaparsak x'in karesi eşittir şu AH uzunluğu çarpı HC uzunluğu diyeceğiz. O da 8 santim eşit. X kare 16, X de buradan 4 santim olarak bulunur. Doğru cevabımız Denizli'dir. İkinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şekilde AC uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine eşit. EB uzunluğumuz 6, EC uzunluğumuz 2 kök 5, DC uzunluğu kaç santimdir diye soruluyor. Şimdi ikizkenar üçgende C noktasından AB uzunluğuna bir dik inersek kenarı ortalayacağız. Şuradaki uzunluğumuza M dersek buradaki uzunluğumuz M artı 6 olacak. Şimdi bir de dikten dik inilmiş. Burası öklit bağıntısı kuralına uygundur arkadaşlar. 2 kök 5'in karesi eşit olacak M çarpı tamamı diyeceğiz arkadaşlar. M çarpı 2M artı 6. Şimdi burayı düzenlersek 2 kök 5'in karesi 20 olacaktır. Burası da M çarpı 2M artı 2. Şimdi M'yi 2 alırsak arkadaşlar eşitlik sağlanacaktır. Yani 20 eşittir 2 çarpı burası 10 olur ve 20 eşittir 20 denklemi sağlanır. O yüzden M sayısı 2. X sayısı da M artı 6'ya eşitti. M'yi 2 bulmuştuk. Buradan x değerimiz 8 santim çıkacaktır. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır. Sorumuz şu şekilde. Şekildeki ABC dik üçgeninde AE, ED ve EB uzunlukları birbirine eşit. BD uzunluğumuz 2, AD uzunluğu 4 santim, ED uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şu kenar, şu kenar ve şu kenar birbirine eşit muhteşem üçlümüz var. O yüzden şurası 90 derece olacak. Şuradaki uzunluğumuza M dersek dikten dikinilmiş öklit bağıntısı yapabiliriz. 2'nin karesi 4 çarpı M eşit olacak. M de buradan 1 santim olarak bulunur.
Şimdi şuradaki üçgende arkadaşlar Pisagor bağıntısı yaparsak burası kök 5'e eşit. Şimdi büyük üçgenin düşünürsek o da bir dik üçgen. Şimdi şu uzunlukları da n diyelim. Her biri n'ye eşit. Büyük üçgende Pisagor yapıyoruz. AC uzunluğu 5 santim. 5'in karesi eşit olacak. Kök 5'in karesi artı 2n'nin karesine. Burası 25 edecek. Burası 5 diye çıkar. Artı 4n kare. 20 eşittir 4n kare olacak. Sadeleştirirsek 5 eşittir n kare. N de buradan kök 5 olarak bulunur. ED uzunluğu doğru cevabımız C olacaktır. Sorumuz şu şekilde. Şekildeki dikdörtgende AD uzunluğu kök 10, DC uzunluğu kök 15 ise DT uzunluğumuz kaç santimdir diye sorulmuş. Öncelikle dikdörtgenin şu köşe açısı 90 derece. Şuradaki uzunluğumuza x dersek dikten dik inilmiş öklit bağıntısı yaparsak 1 bölü x'in karesi eşittir 1 bölü kök 10'un karesi artı 1 bölü kök 15'in karesi. Bunu da düzenlersek burası 1 bölü x kare eşittir 1 bölü 10 artı 1 bölü 15. Payda eşitlersek bunu 3 ile bunu 2 ile genişleteceğiz. 1 bölü x kare eşittir 5 bölü 30 olur. Sadeleşirse 1 bölü 6'ya eşit. Buradan 1 bölü x karekökünü alırsak her iki tarafın 1 bölü kök 6. X de buradan kök 6 olarak bulunur. Şu uzunluğumuz kök 6. Şuradaki dik üçgende Pisagor yaparsak buradaki uzunluk 2 santim olacaktır. Şuradaki uzunluğumuza da y diyelim. Şurası da 90 derecedir. Yine öklit yapılırsa 2'nin karesi eşit olacak kök 6 çarpı y'ye. Buradan da y değerimiz 4 bölü kök 6 olur. Bizden bu x ile y'nin toplamı soruluyor. Kök 6 ile 4 bölü kök 6'yı toplarsak burası da 10 bölü kök 6 olacaktır. Bunu da kök 6 ile genişletelim. Burası 10 kök 6 bölü 6. Bunlar da sadeleşirse 5'e 3 olur. Doğru cevabımız 5 kök 6 bölü 3'tür. Cevabımız Edirne. Sorumuz şu şekilde. Şekildeki ABC üçgeninde DE uzunluğuyla AH uzunluğu birbirine paralel. AT uzunluğuyla TH uzunluğu birbirine eşit. ED uzunluğumuz 12 ise AH uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi şu eşit olan kenarlara x, x dersek bizden istediği 2x'in değeri.
Şimdi bir de paralelliğimiz var. AH ile ED birbirine paralel. Bu doğruyla bu doğru birbirine paralelse burası da 90 derece olacaktır. Şimdi şöyle yapacağız. Şuradaki uzunluğumuza A, buradaki uzunluğumuza B, buradaki uzunluğumuza da C dersek. Şimdi B, T, D üçgeninin de dikten dikinilmiş öklit bağıntısını yaparsak x'in karesi A çarpı B'ye eşit. Bu birinci denklem. Bir de büyük üçgende ABC üçgeninde yine öklit bağıntısı yaparsak 2x'in karesi eşit olacak A çarpı B artı C'ye. Şimdi burası 4x kare eşittir A çarpı B artı C olur. X kare gördüğümüz yere şu denklemde A çarpı B yazarsak 4 tane A çarpı B eşittir A çarpı B artı C. A'lar birbirini götürür. Burası 4B eşittir B artı C. B de karşı tarafa geçerse C sayısı 3 tane B'ye eşit. Bunun değeri 3B. Şimdi temel benzerlik kuralı yapacağız arkadaşlar. Paralelliği kullanacağız. 3B'nin şu CH'a oranı diyeceğiz. 3B bölü 4B olacaktır burası. Bu da eşittir 12 bölü 2 tane x. B'ler birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yaparsak 6 tane x eşittir 48. X buradan 8 olarak bulunur. Yalnız biz 2x'i bulacaktık. AH'ın değeri 16 santim çıkacaktır. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır. Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Şekildeki dik üçgende DC uzunluğuyla AD uzunluğu birbirine eşit. DF uzunluğu DE uzunluğundan büyük olacak. BC uzunluğumuz 8, EF uzunluğu 10. AE eksi BF farkı kaç eşittir diye soruluyor. Şimdi şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Orta nokta oluşturabilmek için arkadaşlar şuradan bir diklik inersek. Şimdi burası 8 santim ise buradaki uzunluğumuz 4 santim olacak. Orta taban. Şimdi şuradaki uzunluğumuza x dersek şuradaki uzunluğumuz 10 eksi x olur. Öklit bağıntısı yaparsak EDF üçgeninde 4'ün karesi eşittir x çarpı 10 eksi x. Bunu sağlayan değerler 2 ve 8'dir ama aynı zamanda DF uzunluğu DE uzunluğundan büyük olabilmesi için arkadaşlar biz x uzunluğunu 2 santim alırsak bu denklem sağlanır. Şurası 2 santimdir. Şuradaki uzunluğumuz da 8 santim kalır.
Şimdi şuradaki uzunluğumuza M dersek, şuradaki uzunluğumuza da N dersek. Şimdi orta taban olduğundan dolayı şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olacak. O yüzden M artı 2 eşittir 8 artı N'ye. N'yi bu tarafa, 2'yi bu tarafa gönderirsek M eksi N sonucu 6'dır. Bu da bizden istenilen cevaptır arkadaşlar. Doğru yanıt Bursa. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.